Herkese merhabalar. Bu yıl Uluslararası Yaşlılar Günü teması nesiller boyunca yaşlılar için İnsan Hakları Evrensel Bildirisi'nin vaatlerini yerine getirmek olarak belirlenmiş. Gelecek projeksiyonları iki bin elli yılında dünyada her altı kişiden birinin altmış beş yaş üstü olacağını ve otuz yıl sonra dünyanın yaklaşık bir nokta altı milyar yaşlı nüfusa sahip olacağını göstermekte. Bu artış hızı nedeniyle Birleşmiş Milletler Uluslararası Yaşlılar Günü'nün bu yıl otuz üçüncüsü düzenlenecek olan benim de izleme şansı bulacağım anma töreni, yaşlılara insan hakları bildirisiyle verilen vaatleri yerine getirme ve nesiller boyunca yaşlı haklarını koruma temasıyla toplanacak. Temel hedef tüm dünya yaşlılarının haklarını tanımaları, yararlanmaları, hak ihlallerinin önüne geçilmesi, bu konulara dikkat çekmek ve çözüm önerileri sunmak olacak. Kurumlarda, bireysel tutumlarda ve toplumsal alışkanlıklarda yaşlı bireylere, yaşlanma sürecine ve yaşlılığa karşı oluşmuş ön yargılı yaklaşımlar, yaşlı bireylere karşı ayrımcı tavırlar ve yaşlılar hakkındaki kalıplaşmış algıları tanımlayan yaş ayrımcılığı, yaşlanan nüfusa yönelik yapılması gereken uygulamaların önündeki en büyük engel. Özellikle Türkiye'de son dönemde uygulamaya konan ekonomik ve sosyal politikalar yaşlıyı görmezden gelmekte, itibarsızlaştırmakta ve onurlu yaşam hakkını elinden almakta. Bunun sonucunda ülkemizde giderek yoksullaşan ve yoksunlaşan yaşlı bireyin iş, yaşam standartları, öğrenme olanakları, hizmetleri ve kaynaklara erişimi engellenmekte. Bu durum ise altmış beş yaşına yüzde doksan olasılıkla en az bir kronik hastalıkla giren yaşlıyı daha kırılgan hale getirmekte. Türkiye yaşlı nüfusunun gıdaya erişim, barınma ve uzayan yaşam süresi nedeniyle yalnızlaşma sorunları giderek derinleşmekte. Kadınlarda beklenen yaşam süresinin erkeğe göre daha uzun olması yaşlı kadın yalnızlığını vurgulamakta ve ülkemizde güvencesiz yaşayan kadınlar için temel yaşam standartlarını yakalama ve onurlu hayat mücadelesi daha da zorlaşmakta. Unutulmamalı ki onurlu yaşam ancak ve ancak ekonomik özgürlükle sağlanabilir. Türkiye'de muhtaçlık temelli anlayış altmış beş yaş aylığında da geçerli olmakta ve açlık sınırının on üç bin lirayı aştığı bir dönemde yeni yapılan artışla iki bin üç yüz kırk sekiz liraya yükseltilen yaşlılık aylığı yaşlının aç ve çaresiz kalmasına neden olmaktadır.
En düşük emekli aylığının yedi bin beş yüz lira olduğu ortamda devletin yaşlısına verdiği değer ortadadır. Ekonomik özgürlüğü olmayan, sosyal haklardan faydalanamayan yaşlı vatandaşlarımızın bir de yaşadığı yaş ayrımcılığı, şiddet, istismar, ihmaller düşünüldüğünde Birleşmiş Milletler'in bu yıl bir Ekim teması olan yaşlı hakları vurgusu günümüz Türkiye'si için çok önemli bir uyarıdır. Hak temelli yaklaşım korumasız ve kırılgan yaşlı vatandaşlarımız için çok önemlidir ve mutlaka devletin güvencesinde olmalıdır. Yeni yasama yılında yaşlı haklarını koruyan uygulamalara imza atılması dileğiyle verimli bir dönem diliyorum.